Ne diyeceğim, selam arkadaşlar. Bugün ne oynuyorduk? Be. Uy, hadi başlayak. Küçük minik arabalarımız evde dolanıyor. Dur ha, hadi hadi yaparsın. Ha, ha, ha. Eyvah. Arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa serinin devamı gelmez. Gelebilir ama bilmiyorum. Telefonu ağzıma soktum ya. Sesim çok çıkmıyor zaten. Yeter ulan yeter. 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 Abi bu nereye gidiyor? He? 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 Nereye? Araba değiştirmemi istiyor musunuz arkadaşlar? Bakın tam şuraya bakın. Şurada arabalar var. Pika Ride yazıyor. Lamber Gumber alayım bari. Lamber Gumber. Size bir şey diyecekmiş. Arkadaşlar, kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Tamam, ben dedim de bana gerek yok artık. <laughs> Dünya turu yap bakayım. Aferin benim. Wow. Afersiz benim oğluma. Dur, menüde bir şey var diyor. Ne? Upta. Arkadaşlar, bu arada i6 Games oynuyorum. Yani oyunun kurucusunun adı bu. Geç bakayım şurada. Kelebek resmi. Kelebek. Kelebek. Allah Allah Allahu Ekber. Ne güzel girdim ama ortama. Gördünüz mü? <clears throat> Ne güzel girdim ama ortama. Yine ters kaldım. Çocuğum bak, ters kalma. Tamam, devam edelim. Bu arada arabaları değiştirmemi istiyorsanız bir şey yapmayın. Beni bekleyin sadece. Allahu Ekber. Turbolik gibi oldu aynı ya. Turbolik'te böyle zıplarsın da yine ters geldi bizimki.
Bülbüllü ol. <laughs> Oy, oy. Kardeşim çık gözünü seveyim. Şuradan gidelim. Tezgah lan bu. Hocam beni yıkayın hocam. Hocam ben kirlendim hocam. Hocam tezgahta kaldım hocam. Tezgah lan bu. Bak bakayım sen. Kuşlar ötüyor yine beni. Ya oradan iyi ki bir düzgün gitsin. Ters gittim. Oy abim yakıyor. Hadi düz dur. Aa! Ben burada şimdi normal giderken 120'yi geçersem abone olacaksınız. Gidiyorum. 120 geçtim. 160, 170, 180. Abone oluyorsunuz. Hocam ben şuradan bir gideyim. Bir çıkayım. O yine söyledi ama. He wow. Oyunu değiştirdim. <coughs> Değiştirdim oyunu. Drift at bakayım abi. Yılan ol bakayım abi. Allah. Buradan düşmezsen yuh derdim ben. Zaten şu an dedim de. Ya ben şu duvarlara çarpmayı hiç sevmiyorum. Bir de şuradan bu ne? Hız küpü. Hız küpü. Küp. Öylesine taktım hadi. Hız şeyi de takla attık. Flip bir yani dönme. Ben bunu oynamayacağım. Ben bir altı gemisi abime kusura bakmasın diyorum. Ben onu <laughs> çok sevmiyorum. <clears throat> Bu oyunu. <clears throat> Düz düz dön, düz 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 düz. Ali Bolar, Ali Yaşar. Aldım. Nokia'yı aldım. Geri geliyoruz. Tamam geri gidiyoruz. Uf, takla attık be. İkide bir oyun değiştirebilirim arkadaşlar, kusura bakmayın. <coughs> Bir kere de öksürmesin. Dur bir dakika. <gasps> Drift salonu, drift alanı.
Ben taklatmadım ama. Ben burada kaçta gidiyorum en fazla merak ediyorum da. Ama o iki var. Ben nasıl alacağım şimdi onları? Tabii böyle alacağım bak. Bak bunlar No 2. Aldım, yeşile döndü. Bak bu sarılar No 2. Alsaydım ben onu be. Abicim iki tane takla attın ya. Neyse. Neyse. Ben şu arabayı bir paramparçık etmesem olmuyor. Ha No 2 al. O. Dur bir dakika, ne oldu az önce? Çok saçma bir olay yaşandı. Dur bekle, bak bak. Abicim ne oluyor? Arabam yok oldu. Oyun gazizliği. Düzeltmem lazım benim burayı. Oyun gazizliği. Düzeltmeye çalıştım, düzelmedi. Ha düzelmiş. Düzelmemiş. Willy. Willy Willy Willy. Wee, wee, wee. Git hele şuradan ne ol bakayım bakalım. Abicim ben Nokia almak istiyorum. Nokia. Takla atmışız. Uy. Dur bir dakika, suratına Brr. Suratına ne oldu arabanın? Araba gitmiyor ki. Bu araba bozuk çıktı. Bozuk. Arabayı tamir ettik. Gidelim. Ya yine çarptı ağaca. Tabii ağaca çarpan o değil de arabayı süren benim. Wow! Videomda deli deli hareketler yapmayı severim. Neden mi? Çünkü ben bir deliyim. Ne yapacağız? İyi aldı genç olsun. Düzeldi mi? Düzeldi. Drift attık. Oh my god. İnanamıyorum. Wow. Neyse biz gidelim. Biz de Amerika'ya gidelim. Yok şeye gidelim. Şeye. Fransa. Aa! Buraya gidelim. 24 kilometre gitmişiz şu an. Vay vay vay. Bizim zıplama 55. Uy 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 uy. Uy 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 uy.
Uy uşağım. Oy. Uy. Uy uy uy. Uy uşağım. Uf uf ego. Ya ne güzel hareketler yapacaktım ya. Ne güzel havalı sanacaktım kendimi. En azından sıfatsız. <laughs> Arkadaşlar lütfen beni 80 abone yapın. Ya da 100 abone. Nereye gidiyorsun? Araba nereye? Araba nereye gidiyorsun? Araba gökyüzüne çıkmış. Yeni rekor kırdık. Aa! Ya ben oyun gaz izliyi sevmiyorum. Gaz izli i.